Herkese merhaba, ben diyetisyen Zeynep. Ramazan ayında beslenmem nasıl olmalı? Diyet sürecim devam ediyor. Ramazan'da herhangi bir duraksama yaşar mıyım gibi sorular olan danışanlarım için ufak bir bilgilendirme yapacağım. Ramazan ayında beslenme hem hedef ağırlığımızı korumak hem de oruç sürecini verimli geçirmek için oldukça büyük önem taşır. Ramazan ayında uzun süre açlık ve susuzluk yaşadığımız için enerji dengesi tamamen değişir. Bu yüzden sahur ve iftarda doğru besinleri tüketmek oldukça büyük önem taşır. Peki sahur ve iftarda hem kilo kaybetmek hem de yeterli ve dengeli beslenebilmek adına neler yemeliyiz? Hadi hep beraber bakalım. Ramazan'da sahur öğününü lütfen atlamayın. Eğer sahur yapmadan oruç tutmaya çalışırsanız oruçta susuzluk, baş ağrısı ve halsizlik sizi zorlayabilir. Sahurda sindirimi zor olan yağlı ve tuzlu yiyecekler tercih etmek mide rahatsızlığına ve gün içinde halsizliğe neden olabilir. Bunun yerine hafif ve sindirimi kolay olan besinleri tercih etmeliyiz. Sahur öğünümüzde kompleks karbonhidrat kaynakları olan tam tahıl, kepek ve yulaf ezmesi gibi ürünlere, ayrıca protein kaynağı olan süt, yumurta, yoğurt, peynir gibi gruplara ve yüksek lif içeriği olan yeşillik gruplarına mutlaka yer verip dengeli ve yeterli tabaklar hazırlamalıyız. Bu basit ama etkili önerilerle beraber yapılan sahur öğünü hem kilo vermenize yardımcı olacak hem de oruç döneminde gün boyu enerji kalmanız için sizi destekleyecek. Ramazan'da dikkat etmemiz gereken diğer bir ana öğünümüz iftar öğünü. İftar öğünü uzun bir orucun ardından vücudumuzu yavaş yavaş normal beslenmemize alıştırmak için önemli bir öğündür. Peki bu öğünde nelere dikkat etmemiz gerekiyor ona bakalım. İlk etapta iftara yavaş yavaş ve kontrollü başlayalım. Uzun bir orucun ardından midemiz hazımsızlık problemi yaşayabileceği için orucunuza ılık bir su, hurma ya da hafif bir çorba ile başlayabiliriz. Uzun süre aç kalındıktan sonra birden fazla ağır ve yağlı yiyecek tüketmek sindirim sistemimiz üzerinde yük oluşturabilir. O yüzden lütfen porsiyonlarınızı kontrol altında tutarak öğünlerinizi tüketmeye gayret ediniz. Gün boyu kaybettiğimiz enerji ve besin öğelerini tamamlayabilmek adına iftarda yeterli ve dengeli tabaklar oluşturmak oldukça önemli. Tabaklarınızda mutlaka protein kaynağı olan et, tavuk ve kuru baklagillere, kompleks karbonhidrat kaynağı olan tam buğday ekmeği, yeterli porsiyon ayarlaması yapıldığı takdirde pilav ve makarnaya ve lif içeriği yüksek olan yeşillik grubuna mutlaka yer verelim. Ramazan'da tatlı atakları yaşamamak adına meyve tüketimi oldukça önemli. İftardan sonra ara öğün olacak şekilde meyve tüketimine beslenmemize mutlaka yer verelim. Gelelim son ve en önemli noktaya. Ramazan'da sıvı tüketimi oldukça önemli. Gün içinde tamamlayamadığımız su miktarını mutlaka iftardan sahura kadarki olan zaman diliminde tamamlamamız gerekiyor. 2 ve 2,5 litrenin altında kalmamak için gayrette bulunun. Unutmayın, çay ve kahve tüketimi su yerine geçmez. Her çay ve kahve tüketiminden sonra bir bardak fazladan su içmeyi ihmal etmeyin. Herkesin sağlıklı, bol keyifli Ramazan geçirmesini diliyorum.